Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. on altı Mart Cumartesi tahminleriyle Gambler'la beraberiz. Sizlere Gambler arkadaşlar beş tane maçın analizini yaptı. Kombine tercihlerimizi paylaşacağız. Herkes hazır, sayımız başlıyor. Herkesten hızlıca beğenileri alalım. Videomuz bittikten sonra da görüş önerileriniz varsa yorumlara bekliyoruz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim Keşkoyun. İyiyim. Ee, güzelim. Bugün de hafta sonu. Ee, tabii ki de hafta sonu başarımızı her defasında videolarda söylüyoruz. Başarı oranımız bayağı bir yüksek. E, bugün için de güzel tahminleri var arkadaşlar. beş tane analiz çıkardık. E, umarım e, herkes adına kazançlı video olur. E, iyice not alın arkadaşlar. Özellikle ve özellikle candan takip etmeyi unutmayalım. Şimdiden bol şanslar dilerim.
Evet, hepimize bol şanslar arkadaşlar. Gerçekten bir duyuru yapmak istiyorum öncelikle. E, katıl abonelikleriyle alakalı. E, katıl abonesi olan arkadaşlarımız günün öne çıkan maçlarını, gol olacak maçlarını takip edip güzel kazançlar elde ediyor. Hatta e, rolling yayınları da yapıyoruz katıl abonelerine özel. O yayınlarda da kasalarını canlı canlı katlıyorlar. Hala e, aboneliklerini başlatmayan arkadaşlar için Business, Rolling ve Premium paketi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Unutmayın arkadaşlar, çok güzel kazançlarla ilerleme fırsatına erişiyorsunuz. Evet, beş maçımızın ilkiyle başlayabiliriz. Süper Lig'den Alanyaspor, Kayserispor mücadelesi. E, Alanyaspor son iki maçını kazandı. E, o küme düşme hattından da uzaklaşmaya başladı. Bu form düzeyiyle evinde Kayseri'yi de yenip e, daha da rahatlamak isteyecek. E, ne diyorsun? Bu maçta neler olur?
Evet, yani senin de dediğin gibi Alanyaspor biraz alt kısımlardaydılar. Hem de Kayseri de yine keza aynı şekilde e, son maçlarında güzel bir reaksiyon veren iki takım var şu an için arkadaşlar. Alanyaspor son beş maçının e, hiçbirini kaybetmedi. Son iki maçını da galibiyet aldılar. Yani güzel ilerliyor. İç saha performansı da bayağı güzel. E, Kayserispor keza e, yine aynı şekilde e, son beş maçın e, ikisini galibiyet, iki beraberlik, sadece bir maçta e, mağlubiyet oldular. Ya ben e, gayet keyifli, güzel bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum açıkçası ama e, takımlar yönünden herhangi bir takımın birine e, diş geçireceğini açıkçası ben düşünmüyorum. E, gol yönünden herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğimiz bir maç olacak büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü her takım da performans olarak e, maçlarda birer gol bulabiliyor. E, ofansif gücü yüksek olan takımlar. E, ben burada dolayısıyla e, K G var seçeneğine yöneleceğim arkadaşlar. Kombine tercihimiz K G var seçeneğidir. Ayrıca bir sürpriz skor tahminim olacak. Yani bu maçın bir bir veya iki iki gibi bir skorla berabere biteceğini düşünüyorum. E, tabii ki de bu sürpriz skor tercihidir arkadaşlar. E, ufak miktarlarda e, ya da sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz.
Evet, e, her iki takımın da birbirine gol atmasını beklediğimiz maç K G var tercihine gittik arkadaşlar. İkinci maçımız Ipswich'ten e, Wednesday mücadelesi. E, nasıl bir maç bekliyorsun? Öne çıkardığın tahminler nedir Gambler bu maçta?
Evet, ilk öncelikle biz e, İsko- İs- İngiltere Championship'i bayağı yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Leicester olsun, e, Leeds United olsun, Ipswich Town olsun. E, ligde şu an için ilk üçü alan takımlar. E, maçları da gayet güzel geçiyor. Özellikle Ipswich Town her maçı iki buçuk üst. E, rahat da e, en az iki gol e, bulabilen takım. Özellikle iç saha performansta en az iki üç gol bulabiliyorlar. E, tabii ki de Wendy's şu an için ligin e, küme düşme hattında bulunan takımlar arasında. Ama aralarındaki puan fazla bir farkı yok. Ya burada da Wendy's'in açıkçası ben istekli maça istekli çıkacaklarını düşünüyorum. E, Wendy's takımı tarafından en az bir gol bekliyorum. E, bu açıdan da Ipswich Town maçı kazanmak isteyecektir e, diye düşünüyorum. Çünkü e, Leicester ve e, Leeds United gibi e, takımlarla arasında e, fazla bir fark yok puansal açıdan. E, bu maçı da kazanmak zorunda. E, deplasmanda da bir gol beklediğim için ev sahibi de maçı kazanmak zorunda olduğu için arkadaşlar ben ev sahibi bir buçuk üst seçeneğine gittim. E, kombine tercihimiz ev bir buçuk üst seçeneğidir.
Evet, Ipswich Town'dan gol ve golleri bekliyoruz arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst tercihine gittik. Üçüncü maçımız La Liga'dan Osasuna Real Madrid mücadelesi. Ee, Real Madrid Celta Vigo'yu en son yenmişti ama e, ondan önce Valencia'da ligde berabere kalmıştı. Alttaki Girona ve Barcelona'da Real Madrid'in puan kaybını bekliyor. Sence Osasuna karşısında puan kaybı yaşar mı? Ne diyorsun?
Evet, Real Madrid artık ipleri eline aldı. E, şu an için e, ligde lider konumdalar. En altlarında yakın yakın takip eden bir Girona var. E, Girona takımı arkadaşlar. Onun, onun da puanı altmış iki. Aralarında yedi puan gibi bir fark var. E, tabii ki de bu farkı ben Real Madrid'in açtıracağını düşünmüyorum açıkçası. Yani kapattıracağını düşünmüyorum. E, burada da bir galibiyet almak isteyeceklerdir. E, nitekim e, Osasuna da şu an için ligde e, onuncu sırasında bulunan takımlar arasında. Osasuna'nın da son beş maç performansı gayet güzel. E, zor bir rakip. İsa performansı da güzel. Sadece bir e, Girona'ya karşı son maçında iki sıfır gibi skorla yenilmişlerdi. E, bu maça da istekli çıkacaklardır büyük ihtimal ama Real Madrid arkadaşlar elinden geleni yapıp e, ben maçı kazanmak isteyeceğini düşünüyorum. E, tabii ki de bu maçı kazanmak istiyorsa bence en az iki gol atmak zorunda. O açıdan arkadaşlar deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, Real Madrid'in gol ve gollerine güveneceğiz arkadaşlar bu maçta. Mantıklı bir tercih. Deplasman bir buçuk üst tercihini öneriyoruz. Size de mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Premier Lig'den Fulham Tottenham mücadelesi. E, Tottenham maç eksiğiyle beşinci sırada. O da Şampiyonlar Ligi için dördüncü sıraya yükselmek isteyecek. E, bu maçları kazanması lazım artık. Formda da aslında Tottenham son maçlarına baktığımız zaman. E, nasıl bir maç bekliyorsun sence?
Evet, yani sen de dediğin gibi biz defalarca söylüyoruz arkadaşlar. Premier Lig'de zaten biliyorsunuz ilk dört sıra e, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. E, burada da e, Tottenham beşinci sırada e, bir maç eksiğiyle beraber arkadaşlar bu maçı kazanması durumunda dördüncü sıraya yerleşecek. E, Aston Villa dördüncü sırada şu an. E, istekli çıkacaklarını ben maça düşünüyorum açıkçası. E, Fulham da e, kötü bir performansa sahip değil arkadaşlar. E, son maçında e, gol bulup e, gol atmayı seven bir takım. E, maçları da golle geçiyor açıkçası. Ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Fulham'ın da e, destekleyeceğini düşünüyorum. E, iç saha performansına dayanaraktan. E, Tottenham'da gol ve goller bulmak isteyecektir. Maç geneli e, iki buçuk üst seçeneği arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, gollü geçmesini beklediğimiz maç arkadaşlar. Ee, Fulham Tottenham mücadelesi en az üç gol olur diyoruz. iki buçuk üst tercihine gittik. Son karşılaşmamız arkadaşlar Hoffenheim Stuttgart mücadelesi. Ee, Stuttgart üçüncü sırada yerini korumak için bu maçta avantajlı skoru almak isteyecek. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gambler burada?
Evet, yani sen dediğin gibi şu an için e, Stuttgart bir avantaj almak isteyecektir. Ligde zaten e, şu an ilk dört sıra Şampiyon Ligi'ne gidiyor arkadaşlar. E, Stuttgart da şu an için üçüncü sırada gayet güzel bir performansa sahipler. Son beş maçında da e, yenilmediler. dört galibiyet bir beraberlik aldılar. E, Hoffenheim ise ligin şu an için yedinci sırasında bulunan takımlar arasında. E, tabii ki de o da ilk üst sıralara çıkmak için elinden geleni yapıyor. E, son maçlarda da gayet güzel geçti. E, her maçta gol bulabilen takım arkadaşlar. Ofansif gücü yüksek. E, bu maçın da ben keyifli, güzel karşılaşma geçeceğini düşünüyorum açıkçası. İç saha performansı da çünkü e, bayağı güzel Hoffenheim. Ben K G var seçeneğine yöneleceğim arkadaşlar. İki takım da birbirine gol atar. K G var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyoruz. K G var tercihini öne çıkardığımız bir seçenek olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. beş maçı değerlendirdik. beş maçı birlikte aldığınız zaman beş nokta altmış iki gibi bir oran yapıyor. Ya bu da beş maçı almaktan ziyade size de mantıklı gelen iki ya da üç maçı birleştirip almanızı tavsiye ederiz. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Emeğine sağlık Gambler senin de.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yani kombine tercihleri istinaden e, büyük ihtimal zaten e, maçta kaç gol beklentini beklentisi olduğunu çıkarmışsınızdır. Buna istinaden de canlıdan takip etmeyi unutmayalım. E, güzel maçlar, e, keyifli maçlar arkadaşlar. Analizler güzel. E, umarım full çekeriz. E, şimdiden bol şanslar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, bunun gibi canlıdan oynanan maçları e, takip etmek için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Telegram grubumuz tamamen ücretsizdir. Eşlik eden, e, eşlik etmek isteyen herkesi bekleriz. E, sizler de bu videomuzda yararlı buluyorsanız yorumlarınız da bizim için çok değerli. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.